Yalova'da dondurma, balım ve tadımda yenir. Yalova'da kırk yıldan bu yana Mustafa Ata Serbest tarafından işletilen Balım ve Tadım Dondurma, kalitesinden ödün vermeden sıcak yaz aylarının değişmeyen adresi durumunda. Balım ve Tadım Dondurma, yılın yaklaşık altı ayında Yalova'nın yerel halkı başta olmak üzere, kenti yaz aylarında tercih eden yerli ve yabancı turistler tarafından tercih edilen mekanların başında geliyor.
Çok seviyorum. Buranın dondurmasını bayılarak yiyorum. Fıstıklı. Çok seviyorum. Hepsini de seviyorum ama.
Servis şefi Firdevs Demirci tarafından külah ve kasede özenle hazırlanan onlarca çeşit dondurma, Şef Garson Hasan Şerif Kocaman'ın sunumuyla yüzleri güldürüyor.
Ee, ismim Hasan. Birkaç yıldır burada görev yapmaktayım. Arkadaşlarımızla birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Dondurmalarımızda tamamıyla doğallığı korumamız, milletimizin doğallığı sevmesi, dondurmalarımızda malzemeleri özenle seçmemiz ve kaliteyi asla düşürmemeye özen göstermemiz. Tam olarak bin dokuz yüz seksen beş yılından günümüze kadar faaliyet göstermeye devam etmektedir. Hem Yalova halkı hem de dışarıdan gelen çok müşterimiz bulunmakta, var olsunlar. Sezonluk olarak hizmet göstermekte. Nisan ile Eylül-Ekim ayları arasında. Eğer imkanları varsa mutlaka buraya gelip denemelerini tavsiye ederim. Yalova'nın en iyisi diyebilirim. Hatta uzun bir çevrenin en iyi dondurmacısı burasıdır kesinlikle diyebilirim. Balım ve Tadım Dondurma Yalova'da dondurma denince akla gelen ilk markadır.
Balım ve Tadım Dondurmayı tercih edenler, işin ehli olan personel tarafından mutlu bir şekilde mekandan uğurlanıyor.
Dondurma çok güzel. Ee, biz buraya zaten düzenli olarak geliyoruz yıllardır. Ee, çok beğendiğimiz için hep buraya geliyoruz. Benim genelde fıstıklı, bal badem, bir de Nescafe'li tercih ediyorum.
Çok lezzetli buluyorum. Senelerdir zaten geliyoruz buraya. Yalova'da dondurma denilince ilk akla gelen yer Tadım Balım.
Yalova'da dondurma, balım ve tadımda yenir.